Ay, evini arayan yalnız kovboy. <laughs> Alakası yok. Allah Allah. Tamam öksür. Tamam tamam tamam. Aa, evi buldum. Tamam tamam lan. Ya bu Romeo burada ne oldu yine? Ya ama abi inanılmaz ya. Başarısız oldum diye bir şey yok abi. Şak diyor önüme geliyor. Böyle bir şey var mı ya? Ben nasıl döneyim de kaçayım lan? Oğlum hiç fırsat vermiyorum lan. Önce bir falan bir şey yap lan. Allah Allah. Ya ebenizin örekesi. Ben o yolu bir daha nereden bulacağım? Şuradan yukarı mı çıkmıştım? Dümdüz mü çıkmıştım gitmiştim? Ne yapmıştım? <laughs> Ha evet lan sağdan. Sağdan kaçtım. Ha burayı. Dedim ya kayalıklardan aşağı inmiştim diye. İşte o kayalıklar bu kayalıklar. Bak ağlayan kayalar. Pembe kayalar. Bunlar da kayalar. Sonra ne yaptım? Sonra sol yaptım. Sonra böyle geldim. Bele bele devam ettim. Burada bu oldu. Evet. Hatırlıyoruz bunları. Oradan gitmedim. Buradan geldim. Koştum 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 koştum. Hiçbir şey olmadı. Bunlar ecnebi türkülerini söylediler böyle. Aha. Yari aman da oralardan, yağmurlu havalardan, dumanlı sokaklardan diye böyle türküler söylediler falanlar filanlar. Tamam. Sonra ben burada biraz soluklanacağım. Çünkü geriye doğru tekrardan koşacağım ya. Ben ölmeyeyim diye. <laughs> Aha. Ha, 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 ha. Hadi gel lan göreyim. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Gel de göreyim lan. Ha? Ha? Ha. Geliyor lan. Ha gelemiyor. Vallahi geliyor zannettim. Tırstım. Tırsı kızdır biz. Hop. Biz niye yakmıyoruz burada? Yolda bir tane ben yakılmamış gördüm. Madem bunlar yani insan düşünüyor yani. Evet. Eve geldim. Ev buradanmış. Eve güve dağdanmış. Oğlum kapıda kendi kendine açılmış. Kaçmak mı lazımmış? Hop hop hop. Kapıya da kütükleri koymuşlar. <laughs> Aa evet lan. Hadi geldim lan. Bakayım. Yok hiçbir şey yok. Hadi geldim. Evet. Tamam tamam biliyorsun. Merhaba canım. Nasılsınız? Zamanı geldi. Evet. Oğlum vazgeçecek olsam buraya niye geleyim? Salak mısınız? Ruhlarımızı buradan kurtarın. Hepinizi kurtaracağım. Alayınızın ruhunu şey yapacağım. Serbest bırakacağım buradan. Tamam mı? Rahat olun, ben de o iş. Ama siz de kardeşim insan bir yol gösterir. Der ki şurada bak bir tane sayfa burada. Bir tane sayfa şurada.
Der yani. Ama yok. Efendim, ne oldu lan? Vallahi çalar söylerim ha. Aha. Heh, siz kaşındınız. Ha, hadi bakalım. Tam daha dün annemize geçiyorduk lan. <laughs> Hiç anlamam piyanodan. Zerre bilgim yoktur. <laughs> Ay, tamam oğlum, cama taş atmayın yine. <laughs> Ay Allah'ım ya. Severim aslında, hani piyano sesi güzeldir. Ting ting. Piyanolu, solo piyanolu şarkıları da severim. Gıygıylı müzikler de güzel oluyor. Bu çalanlar gibi. Önce bir burayı bitiriyorum. Tamam mı? Aa. Aç lan kapıyı. Evet, kilit var. Hadi lan düşürün de bir şey bulayım. Burada... Aa, buraya mı getirip koyacağız acaba? Allah Allah. Baba bak, gıygıylı müzikleri severim deyince her türlü telli enstrümana geçtiler vallahi. Aferin lan. Ama böyle olmaz ki kardeşim ya. Ben iki saat şimdi ne arayacağım? Bana diyeceksin ki şu şurada, bu burada, bunları yan yana getir. Felası, fela nasıl oku. Olsun bitsin. Oradan bizi kurtarın demesi kolay. Nasıl kurtaracağımı gösteren yok. Heh. Anca oradan Keltoş'la beraber üstsüz üstsüz erkekler takımı. Heh. Aç, açılmıyor. Adam ağlattı. Violin mi ne o çalan bilmiyorum da. Ya buna yazık oldu ya. Ah lan ah. Anayı bari bulayım ya. Anasını ya. Vay anasını ya. Bunu bile bulamadım. Ee, o ne lan? Klik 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 klik. Ne oluyor? Acaba nerede? Hop. Oraya gittik.
Ay. Gıy gıy gıy. O büyük var ya bacaklarının arasında tuttukları. Bu o işte. Adını bilmiyorum. Aa. Bak burası yeni mekan. Nasılsınız çocuklar? Ne diyor burada? Ee, light when it needs light. He, ışık lazımsa ışık diyor. Işıksa ışık diyor. Aha. Aha vallahi bir tane daha buldum. Hadi bakalım şimdi ne olacak? Ee? Ha? Michael efendim. Ana senle mi görüşüyorum? Alo. Kiminle görüşüyoruz? Kimsiniz?
Michael.
Oo kız gitmiş abi.
Michael. Why did that to me?
Ya, kaplumbağa deden. Hadi lan ben sana bir şey yapmadım. Aa kız ağlıyor. Oğlum ne yaptık lan kıza? Michael sen mi yaptın lan?
You will pay.
Öderiz lan, kaç parasın onu söyle. Haydi.
You will pay!
Ha. Ederin ne lan? Will pay'miş will.
Michael.
Efendim. Neredesin? Diye aklını çekip alacağım oradan. Hu hu. Ana. Ha yok bu o şeylerden değil. Tamam. Sayfa değil. Tamam lan terk et. Ana. Burada mısın kız? Yok burada değil. İnsan bir sayfa verir lan şuradan. Neydi lan o büyük şeyin adı? Violin değil lan. Violin daha büyüğü. Şu bacaklarını al. Cello! Tamam. Ulan arkadaş nereden aklına geldi o isim diye sorun. Agent of S H I E L D'da adamın adını unuttum. Ajan Coulson'ın yavuklusu. Yani Person of Interest'te Ruth'u oynayan karakter. Cellist diye konuşuyorlardı. Ana, ulan. Ay Ruth'u da severdik ya. Vallahi. Ne lan? Ana, tatlım. Hadi sen de bana en azının bir tanesi de. Neredesin kız?
Aa. Ha burası başka bir başka bir yer değil mi? Bir dakika. Yok burası orası. Ee, başka bir, bir yere başka bir yere daha inilen ba ha evet. Yo bir dakika buraya da baktım. Aynen lan. Ee. Aynen oraya da baktık. Değil mi? Kim temizledi lan burayı? Ena. Kız neredesin? Nazlanma kız. Ağzını kırdımın kızı neredesin ya? Neredesin? Ya ama böyle mi uzatıyorsun ya? Ben şimdi ne yapayım? Seni nereden bulacağım? Ena. Hadi biraz daha bakayım da. Sonra kendim bakmaya devam edeceğim. Ha? Bir şeyler oldu orada. Tatlım. Ena. Allah Allah. Çok oynak oynak sesleniyordu ne güzel. Ne oldu şimdi ya? İşte Ena'nın şimdi yani saklandığı yere şuraya bakmadık mesela. Buraya baktık. Aynen. Oğlum bu ne ya? Neredesin kardeşim? Yani kardeşim değil, tatlım. <laughs> Aha. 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 Aha yeni oda. Vallahi yeni oda. Ho ho. Güzel. Ayaklarım var lan benim. Vaa süper lan. Anahtar. Evet, nerenin anahtarı? Anahtar buldum oğlum. Peki o orada öldüyse. Aa bu da burada mı öldü diyecektim. Vallahi şaka yaptım lan. Yemin ediyorum bilmiyordum ha. Yuh arkadaş. Yuhu. Sallamanın gücüdür oğlum bu işte. E bu sefer de yakıyor. Allah Allah. E yedi taneyi topladım. Ya bir kalk bir yol göster ya. Of. Tamam şimdi. Burada bir şey var.
Allah Allah. O şeyleri nereye topluyordum lan? İncilleri. Yani İncilleri değil, İncilleri. Daktilonun orada mı toplayacaktım? Yukarıda ters çevrilmiş. Aa evet lan. Yo bir dakika. Ya kitabı hatırlıyorum. Yerini hatırlamıyorum ya. Dur. Ee, dur bulacağım. Allah Allah. Neredeymiştir acabadır? Ya oğlum sizi kurtarmaya çalışıyorum ya. Bir ipucu. Hadi lan. Bir ipucu lan. Ucuna lan. Aha. Eyvallah lan. Oğlum olunca oluyor işte ya. İşte bu kadar. İsteyin.
Oh, thank God. Anna, are you all right?
Tanrı'ya şükür. Ena iyi misin? Değil değil. Ena iyi olsaydı başını ayağı öne eğmezdi.
Let's get out of here.
Oğlum gidik.
Jay.
Gidik bu gidik. Oğlum salak mısın?
He's...
No.
Oğlum. Bak biliyorum dedi.
I did.
Bak. Oo sen mi yaptın?
What?
Vay. Yani neden?
It's not true.
Ne? Doğru değil.
Wait.
Bekle.
You're not Anna.
Sen ana... Eee benim be.
Damn demon!
Lanet şeytan.
Get out of her body, you bastard!
Çık vücudundan.
No! She is mine.
Hayır. Hayır benim olacak.
As you are mine!
Hayır.
No.
Vuracağım kırbacı ona.
I am free, and she is free.
Fıstık gibi kız. Fıstık benim olacak. Vuracağım kırbacı.
I arrived this place as a fool.
Vuracağım kırbacı.
I didn't know the truth, but now I know.
Aptal olarak geldim. Gel gerçeği bilmiyordum ama artık biliyorum.
You?
He?
Free?
Ena.
You're a pussy.
Aç bacaklarını.
Fool.
Şeytanı çıkaracağız senden. <laughs>
Blind. It was easy to get your friends right in front of you. You did that to them.
Hadi oradan yalancı.
I'm going to banish you and your damn demons to the deepest pits of hell!
Ha. Ya kovdum seni. Dastır git buradan.
Oh Lord Jesus Christ, protect Anna and allow me to help her.
Aynen. Ha. At üzerine suyu.
Michael, please, help me.
Ha. Ne oldu işine gelmeyince Michael olur.
Shut up, bitch!
Ha. Ha, aa, yok kendi aralarında kapışıyorlar.
Hey, she's cheated on you with Jay.
Vay sürtük. Ya bırak ya. O zaman gidelim.
She's a bitch.
Vay bitch.
Get out now, demon!
Oğlum aldatmış lan, bırak kalsın içinde ya.
No. If I leave, she dies!
İçine bir şeytanın girmediği kalmış.
The power of God commands you!
Baksana ne hale gelmiş.
Tell me your name!
Oo, merhaba ciğerim.
<laughs> Uh, shut up!
Koçum benim.
The power of Christ compels you.
Ha, adını söyle.
Tell me your name!
Adımı söyle.
No! Stop!
Hayır.
Get out of here!
Adını söyle.
She's mine!
Tell me your name!
Adını söyle.
Satan!
Adımı söyle, adımı söyle.
No, you're not Satan.
Oh.
He's not here.
Evet.
Tell me your name!
Söyle.
Ah, no! Shut
Ben biliyorum o şarkıyı ya.
The power of God commands you!
Shut up, shut up, shut up. <laughs> Adını söyle.
Tell me your name!
Heh. Şimdi de benim adımı söyle.
Beelzebub! The power of God commands you!
<laughs>
The power of Christ commands you!
Kovdum seni.
Her soul belongs to the light!
Evet.
No! Shut up! Shut up! Shut up!
Ne oldu az önce atar yapıyordun.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command you!
Ey maşallah. Ey, emrediyorum.
Free Anna's soul now!
Enayı bırak.
I'll come back to get you, son of a...
Alırsın, alırsın. Alırsın, alırsın. Ha ha. Ey be. Vay be. Ya bırak, seni aldatmış ya.
Anna?
Bırak ya.
No.
Öldü deme. Ölmesin lan. Aldatmış ama ölsün istemez. Ha.
I know you're free now.
Özgürsün mü? E o zaman gidelim. Lan yine eli boş kaldık lan. Vay anasını ya. E peki öbür seçeneği seçseydik ne olurdu lan? Aa. on yıl sonra mı? Öbenin on yıl sonrası. Yuh. Öbür seçenek ne yapıyordu acaba lan?
Hello.
Anlaşıyorsun ya.
Oh, hello, Father James.
Aa, Peter James.
Lawrence.
Lawrence?
It's been a long time since I've been to Kansas.
Kansas'a gittiğimden beri uzun zaman oldu.
Okay. I'll be there in two days.
Tamam. İki güne oradayım. Korku öyküsünü oynadığınız için teşekkürler diyorum. Ne oldu lan?
Is someone there?
Alo! Alo!
Take a breath, breathe no more.
Oh. Şarkı çok güzel lan.
You may have choice.
Bayılırım solo gitarlara, solo piyanoya, solo kemana biliyorsunuz. Ama bölümü bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.
They are here all around, even close to you.
Telif yemeyelim. Allah'a emanet. Sanki çok para kazanıyoruz da. <laughs> Olsun. Allah'a emanet. Şarkı iyi de ha. E, şey yapacağız. Bir dakika. Aa, devam et. Ne var seçeneklerden? Anlaşma yaparsan ne oluyor? Yani. Nereden devam ediyor? Piyanodan. Ha, içeri girmiş halimiz bu. Tamam, bu bir şey ifade etmiyor. Eğer ayarlayabilirsem o diğer seçeneği de gösteririm. O zamana kadar e, o zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Gittim yani. Başka bir şey yok.
Yes, and she lives. You live, and our Lord lives.
Woe to those who dwell on earth, for Satan is free and in a hurry. Woe to you who choose to accept the mark of the beast and worship the mortal angel, for your damnation will be eternal.